Ben geldim. Merhabalar. Etkileşim kurmanızı rica ediyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi bakalım, denk geldiğin anda bu kahve falı senindir. Burada bir insan var. Bu insan elini kolunu öyle bir sevinçle açacak ki, öyle bir sıkıntıdan kurtulacak ki, ya sensin ya da senin çok sevdiğin bir insan. Ama nedense ben bunu böyle bir aile bireyi gibi düşünüyorum. Bir insanın sıkıntıdan çıkışı, feraha geçişi var. Ayaklarının altına attığın bir nokta var. Yani bir insanı ayak altına atmışsın. Bir insanı hayatından çıkarmışsın. Ama bu şöyle bir şey. Ben sende yoksam sen bende hiç yoksun. Sen bana bu kötülüğü yapıyorsan benden uzak ol der gibi yakınında olan bir insanı hayatından çıkartmışsın. Şimdi burada bir adam var. Adam uzağa bakıyor. Eğer senin aklında bir insan varsa, senden uzağa düşmüş biri varsa, uzaktan uzağa seyreden bir adam var şu an. Uzaktan uzağa bakmış seyreden bir insan var. Böyle milim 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 aydınlığa çıkışı var bu insanın. Burada bir yelkenli var. Gerçekten bir yelkenli. Yani 17 gün var. 17 gün önce 17 gündür bir sisten arınıyor olabilirsin. Ama 17 gün önce sanki öyle bir sıkıntının içindeymişsin ki o yelkenli olduğu yerde çakılmış kalmış. Ama şimdi ve şu 17 günlük süreç içerisinde bir ferahlama, bir aydınlanma var. O yelkenli kımıldamış olduğu yerden. Bakın, şu içine bakar mısın? O kadar güzel bir aydınlık var ki ve burada gerçekten bir buluşma var. Burada sen, karşında biri ve senin arkanda 3 kişi, aklındaki insanın arkasında bir kişi var. Burada iki insanın temiz bir şekilde bir araya gelişi var. Bir buluşma var, bir görüşme var. O kadar aydınlık ki. Çünkü burada kapınız açılmış, yolunuz açılmış. Ha bu olana kadar da neler yaşanmış. Yani şuradaki fareye bakar mısın? İki taraf, iki insan birbirine düşmüş. Sen, aklındaki insan ya da sevdiğin bir aile bireyin, annen, baban, kardeşin, akraban, sevdiğin kadın, sevdiğin adam, her neyse burada birbirinize girmişsiniz.
Böyle senin sanki karşındaki o sevdiğin, o değer verdiğin kafanı tutmuş, sanki böyle örselemiş seni. Bu şu demek, seni incitecek, seni üzecek şeyleri ardı ardına yaptığını gösteriyor. Sürekli ama sürekli sanki bir sallantı yaşatmış sana. Ama burada bir melek, gerçekten çok iyi bir olay yaşanmış. Bir olaydan, bir kötülükten arınmışsınız. Bu sorun, bu problem her neyse hayatınızda bu aydınlanmış. Çünkü bir vesile, bir sebep önünüze çok iyi bir imkan, çok iyi bir insan çıkmış. Burada S harfi var. S harfinde bir insana dair A harfi, S harfi ve makas çıkmış. Keskin bir olay yaşanmış. Ama bunu milim milim üzerinizden atacaksınız. Şimdi burada bir fare var. Farenin kuyruğu bir erkek tarafından tutulmuş. Sana zarar veren, hayatına zarar veren her kimse şu an kendi derdiyle uğraşıyor diyebilirim. Bu nazar olabilir, bu kötü bir enerji olabilir. Her neyse artık bir erkek tarafından bu kötülük etkisiz hale getirilmiş. Bir kağıt var önünde, artık ne olduğu, ne olacağı, nerede olacağın artık belli bir düzen var. Bir işe mi başladın, o doğrultuda ilerleyeceksin. Bir şehire mi yerleştin, o doğrultuda ilerleyeceksin. Artık bir şeyler mühür basılmış, netleşmiş. İki vakit var, iki vakit çok güzel bir haberim var. Bakın burada ben genelde kolektif için niyetleyip açtığım zaman 4 ay 2 aya tekabül eden bir açılma, bir aydınlanma var. Bu tabii ki her insanın hayatına göre farklılık gösterir. Bireysel bakım daha farklıdır. Direkt seni okurum. Ama burada genel bir faldır. Ne görüyorsam kendine göre uyumlayabilirsin. M harfi çıkmış. M harfinde bir mekan. Ben bunu bir insan olarak görmüyorum. Burası bir mekan olabilir, bir şehir olabilir. Ama bir M var, bir M simgesi var. Aklında olan bir insan böyle bir şehirde olabilir. Buradan çok temiz bir haber alacaksın. Anahtarlık bir işim var. Burada uçak, uçağın sırtında anahtar, önünde kapı var.
Birçok kişinin hayatında değişim olacak. Çok net yer değişimi, mekan değişimi, bir yerden bir yere geçiş var. Bir köprü var. Köprünün bir tarafında bir kadın, diğer tarafında bir erkek var. Ve böyle ayrılmışsınız. Gerçekten o kadar sıkıntılı olaylar yaşamışsınız ki. Ama bu köprü inşa edilecek. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Öyle bir olay ki bu. Belki de sen istemeyeceksin artık. Çünkü aklındaki insan, o yıkım yaşadığın insan sana adım atıyor. Benim gördüğüm bu. Beklemediğin biri var. Ama evine gelmesini de istemiyorsun aynı zamanda. Yani sevmediğin bir misafir diyebilirim. Bu misafir de böyle sırtında iki parça yükle gelecek. Laflı, sözlü, problemli, dedikodu yapan bir insan. Ama bu evine gelecek canım, üzgünüm. <laughs> Geliyor yani, engelleyemeyeceksin. Bu insan senin evine adım atacak. Fakat umduğun kadar sıkılmayacaksın, umduğun kadar yorulmayacaksın. Hatta eğlenerek de vakit geçireceğini söyleyebilirim. Burası güzel çıkmış. Ama dedikoducu yani. Ne kadar güzel bir yüz çıktı. O kadar aydınlık bir yüz çıktı ki. Şimdi burnu büyük, dudakları böyle dolgun olabilir. Yüz hatları daha belirgin bir insan var. Bu insanın sana aydınlık dönüşü var. Buradan çok temiz, çok güzel bir haber alacaksın. 5 vakit var. Evine temiz bir böyle vazo, temiz bir bereket giriyor. Bu vazonun manası bir mirastır, bir alma verme olayıdır, bölünmedir, paya düşme mevzusudur. Ama her neyse sana gelecek olan bereket aydınlık bir bereket. Yine göz çıktı. Sanırım geçenlerde yine çıkmıştı. Gözle alakalı problem yaşayan insanlar, bunu ben nazar olarak söylemiyorum. Gerçekten bir sağlık sorunu olarak söylüyorum. Gözle alakalı sıkıntısı olan insanlar bir ferahlık, bir aydınlık yaşayacaklar. Çünkü artık temize dönmüş bu durum. Burada Kafese alınmış gibiymişsiniz. Bakar mısın? Öylesine kafese alınmışsınız ki her iki yerden de zarar görmüş, darbe yemişsiniz. Ama o ağacınıza, mutluluğunuza, kalbinize sıkı sıkı tutulmuşsunuz. Burada kopmayan bir bağ var, bir mevzu var, bir hak var, bir hukuk var. Önünde açılacak bir kapı var. Alacağın haberler var. Çünkü sen vazgeçmemişsin. Sen o kucağındaki ağacı sıkı sıkı tutmuşsun. Bakar mısın? Önünden çekmişler, arkandan çekmişler. O kadar çok çekiştiren, yani zarar veren olmuş ki. Burada karşında bir insan var. Bu insana dair de net bir haber geliyor sana. Çünkü bunların hepsi arkanda kalmış. Şu dillere bakar mısın? Hep iki taraf görüyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. İki taraf ama. Yani farz et ki bir akrabanızla problemlisiniz. Ya da sevdiğin insanla, ya da eşinle, ya da eşinin ailesiyle, ya da iş yerinde grup oluşmuş. Yani bakar mısınız ya? Bir burası, bir burası. Taraflar var, anladınız mı? Benim taraf senin taraf, benim olay senin olay. Böyle enteresan bir durum var. Fakat burada zarar gören sen. Yani şu zararı görmüşsün, haksız yere görmüşsün. Bu girdap içinde boğulmuşsun. Fakat senin yolun, senin kapın açılmış. Bu tarafta ise haksızlığına sebep olan insanların haberleri var. Bir balta terse dönmüş. Burada yatan bir hasta var. İkilik bir mevzu var. Eğer burada bir ihanet, bir aldatma, bir insanın seçim yapması söz konusu olmuş ise, yani 3 kişilik bir ilişki mevcut bir hale gelmiş ise hayatınızda, işte burada sebep olan insanın bir hasta yatışı var ve bu balta terse dönmüş. Artık size kalkan bir balta, bir kötülük yok. Çünkü kendi derdine düşmüş bir insan var. Ya o kadar korkunç ki gözleri. Ya gerçekten görmenizi çok isterdim. Şuraya bakar mısınız? Kısık kısık gözleri olan bir kadın var.
O kadar kötü bakıyor ki, o kadar kötü bakıyor ki, o karanlığında, o düştüğü duruma rağmen hala kötü bakabilen bir kadın var ya. Ama size ters dönmüş, size bir zararı artık dokunamayacak. Çünkü sizin önünüzde levha gibi bir kağıt, bir koruma, bir aydınlık, sanki bir duvar var ama aydınlık bir duvar. Burada siz sanki bir korumaya alınmışsınız gibi benim gördüğüm bu arkadaşlar. Bir masa, masanın başında biri, burada biri, temiz bir nokta konulacak. Buradan da boynunu büküp bakan biri olacak. Yani sen eğer, ben burada bir gönül mevzusu görüyorum. Eğer sen mutluluğu yakalarsan, sevdiğin insana kavuşursan uzaktan uzağa seyredip kederlenen bir insan olacak. Bunu belirtmek isterim. Böyle uyumlanmanı diliyorum. Hoşça kal.